Hayalleriniz gerçekten sizin mi? Çocukluğunuzdan beri geleceğiniz hakkında kurduğunuz hayalleri şöyle bir gözünüzün önünden geçirir misiniz? Hemen benimkileri sıralıyorum. Powerpuff Girls izleyip Bayan Bellum olma isteği. 2. Popstar Alaturka izleyip Bayhan'a aşık olup Bayhan'la sevgili olma isteği. Toys R Us'taki market kasalarına yükselip kasiyer olma isteği. 4. Cennet Mahallesi izleyip kariyerime dansözlükle devam etme isteği. 5. Taylor Momsen'la tanışıp rockstar olma isteği. Hepimizin hemen hemen benzer isteklerinin olduğuna eminim ve üzücü gerçek, bu hayallerin hepsi bize sahibinden kiralandı. Şimdi bu sahibinden kiraladığımız her biri 30 üstü senelik kiraların ama içi gıcır gıcır olan kiraların hepsini yavaş yavaş itelemek istiyorum. Siz de bu şekilde video boyunca aklınıza gelen, sahibinden kiralanmış olan hayallerinizi yorumlarda yazmak isterseniz lütfen paylaşın ve ardından kendi biricik hayallerimizi bulalım.